A good result in Romania. Difficult game. So I think from this past game, we know what to do tomorrow in this coming game. It was a difficult 3 points for us, but we succeeded in having a victorious game over there.
Evet, Romanya'da Cluj takımına karşı bir galibiyet aldık. Çok zor bir maçtı bizim için ama 3 puan almasını bildik ve bunu da başardık. Cluj'e baktığımız zaman tabii ki geçen yıllarda şampiyonluklar yaşamış bir takım, çok da iyi bir takım. Ama Sivasspor'da baktığımızda Sivasspor da çok iyi işler çıkardı. Son 3 yıl özellikle Sivasspor'un bence yükselen bir grafiği var. 3 yıldır Avrupa Kupalarına gidiyor, Türkiye Kupası'nı kazandı. Bu bağlamda baktığımız zaman Sivasspor'un düzenli olarak daha iyi giden bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki şu sıralar zor zamanlardan geçtiğimiz bir gerçek. Bazı eksik oyuncularımız var, eksik sakat arkadaşlarımız var. Ama takım olarak elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz ve bu maçta da elimizden gelenin en iyisini yapmaya devam edeceğiz.
Now I'm feeling better and better, and I'm having playing time. I'm trying to give my best. We can see the team too. We are trying to know each other, and it's making it more easier. And I think everybody is getting fitter for the rest of the competition.
Evet, biz buraya ilk geldiğimizde takıma hepimiz yeni gelmiş oyunculardık. Kimilerimizin antrenman eksiği vardı, ben de olmak üzere. Kamp dönemi yaşamamış oyuncular vardı. Bu yüzden tabii ki bu biraz zaman aldı. Antrenman eksiğim vardı dediğim gibi benim de. Ama şimdi oyunculara, bütün arkadaşlarımız birbirimize daha da çok kaynaşmaya başladık. Beraber oynamanın nasıl bir şey olduğunu daha idrak edip beraber hareket etmeye başladık. Ve oyuncularımızın hepimiz günden güne performans olarak yükseliyoruz ve fiziksel kondisyonumuz da artıyor. Ben performansımı tamamen bu gelişim sürecine bağlıyorum.